Sandbox Savaş ikinci şeyine hoş geldiniz. Sizin için burayı kaydettim. Şeyde. Oh. Ah. Bomba patlayacak. Patlayacak. Abi maalesef seni kontrol ben içte yapmıştım. Özür. Arkadaşlar burada kişi ihanetçiydi. Gerçek kişi çoktan arkaya binmişti. Ve şeylerini giymişti. Hadi sürün. Abo ayağım kırıldı. İnşallah bu videodan sonra öğretmenim beni aramaz. Hadi açıl. Follow. Bıdı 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 bıdı. Helikopter falan çalıştırın.
Şey yok. Ben bakarım giderim zaten. Hiç gelmesin bana. Bu bizim muhtarın orası değil mi?
Bıdı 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 bıdı.
Tam muhtarın olduğu yer. O, doğru mu? Şeyse açayım mı enerjiyi? Vereyim mi?
Bıdı bıdı. We we can down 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 down.
Açalım mı? Yok tamam. Ne söylüyorsun da WhatsApp'tan? Önüme doğru şey yapma sen.
Hmm.
Tamam.
Olamaz, helikopter arıza yaptı.
İncioğlu'nun altı.
Lan tuş çalış. Sana.
Tamam. Ben zaten daha bakıyorum sana.
Olamaz, ayağım.
Şeyse şeyse e, sen söyle adını.
Ayağım kırıldı. Peki.
Sigortalıysa açıyorum.
Olamaz, şimdi motor arıza verdi, düşüyoruz.
Enerjiyi vereyim, atarım sana. Hadi görüşürüz.
Yok hayır, düşmüyoruz. Ben hemen kontrol altına alırsam düşüp ölmeyiz. Bip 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 bip. Oğlum beni sadece. Ne oldu? Başarıyla indik. Of. Alo acil destek. Ayağımız kırıldı, motorumuz kırıldı, ayağımız kırıldı, tüm yerimiz kırıldı. A P C, A P C arabasıyla gülüyorsunuz. Geldik.
Hadi. Şunu almayı da unutma. Neyi? Camı kırabilmek için. Hem bu adrenalin görevi görür. on iki kişiye. Bas kalanı al ve camı kır. Ve hem de tuşlarla basarak yapabilirsin. Tamam şef. Ah. Oğlum sesim geliyor mu? Adam iyileşiyormuş. Silah lazım burayı açmak için. Çok zor açabilmek. Oğlum cam. Hani cam kırıcı görev görüyordu burası. İlla elimize şey mi alacağız? Hayda. Al belki dene. Çünkü bu cam kalın. Helikopter camı. Düşmanlara karşı dayanıklı yapılır. Dayanıklı yapıyorsunuz da bir acil çıkışı. Yok bir şey yok. Bir kaza olursa. Eh. Ne olacak eğer bir kaza olursa? Hmm, doğru diyorsunuz. O yüzden işte. Şuraya girdik işte. Heh, metal rod. Şuna. Oh, elim. İlk cam çok kalın. Bunu açmak için çok uğraşmamız lazım. Dört gün beklememiz lazım. Ama o zaman da adamın ayakları kırılmıştı. Yani adamın ayakları çürür. Evet, adamın ayakları çürür. Bu yüzden hemen kırmayı deneyeceğiz. Aç. Abo, abo. Oğlum. Adrenalin. Hani bu adrenalin görevi görüyordu? Oğlum adrenalin. Aa! Aa! Elim. Şunu. Aman. Ağzım. Zaten elim koptu. Oğlum nasıl bir arama kurtarma ekibi bu? Septiksini uyutacağız.
Korkma. Senin yerin yok. Ya bir aksilik. Aa! Yüzüme bir şey sıkıyorsunuz. Adrenalin. Ah, ah, ah. Kapayın şunu. Ben şimdi gidip aşağıdaki kişiye adrenalin basayım. Ah. Oğlum minigun'ı kim buraya koydu? Döner. Oğlum iyileştirecek derken adım kötü yaptık. Neyse adam iyileşir artık. Hay doğarken işte hatalar oluyor böyle. Neyse. Dikkat edin. Şöyle arada bomba var. Arkadaki kişi ihanetçi. Al şunu. Uy. Ah. Ah. Bombaları hemen kurup buradan tüymem lazım. Dur şuraya şey koyayım. Nükleer bomba. Ayıplılık edeyim biraz. Ama dur patlarsam da olurum. Arkadaşlar oyun dondu. Neyse arkadaşlar ben bu iki bölümü şey koyarım. Bay bay. Melon Sandbox serileri için abone olup like atın.